Arama ağı mı yoksa performans maksimum kampanyaları mı, hangisini kullanmalısınız? Hadi bunu değerlendirelim. Önce kullanıcı niyeti açısından bakalım. Google arama reklamlarında satın alma hunisinin her aşamasına yönlenebileceğimiz bir reklam modeli kullanabiliyoruz. Çünkü kullanıcının yaptığı aramayla eşleşen anahtar kelimeler kullanarak aslında kullanıcının ikna olarak web sitemize gelmesini sağlayabiliyoruz. Bununla beraber performans maksimum kampanyaları sadece arama ağında değil, Google'un tüm yayın ağında, görüntülü reklamlarda, YouTube'da, Keşfet'te gibi Google'un tüm ağında yayınlanıyor. Bu durumda kullanıcıyı aslında nerede yakalayacağını Google kendisi otomasyonla karar veriyor. Bununla beraber optimizasyon anlamında baktığımızda biz arama reklamlarında çok daha fazla aslında müdahale şansına sahibiz. Çünkü anahtar kelime hedeflemesinde negatif anahtar kelimelerle, eşleme türleriyle, hatta teklif stratejimizde birazcık daha denetimli bir teklif stratejisi kullanarak kullanıcıyı aslında yakalayabileceğimiz, o satın alma hunisinde istediğimiz yere yönlendirebileceğimiz şekilde hareket edebiliyoruz. Bununla beraber performans maksimum kampanyalarında direksiyon bu kadar bizde olmuyor. Daha otomasyonun devrede olduğu bir sistem var. Hatta raporlamalarda bile yerleşim raporlamaları, yani reklamların nerede yayınlandığı yeni yeni geliyor. Yine yerleşim hariç tutmalarını yapabiliyoruz. Bununla beraber tamamen YouTube'u bıraktım, tamamen keşfeti hariç bıraktım gibi şeyleri de yapamıyoruz. Yani aslında biz biliyorsak YouTube bizim kitlemiz değil, bunu hariç bırakmak istiyorsak tamamen hariç bırakamıyoruz. Sadece yerleşimlerle hariç bırakabilme durumumuz var. Yine bu noktada performans açısından değerlendirdiğimizde dediğim gibi Google arama ağında aslında kullanıcı niyetinin her aşamasını yakalayabildiğimiz için dönüşüm odaklı çok daha rahat hareket edebiliyoruz. Bununla beraber performans maksimumda dönüşüm elde edebilmek için aslında öncesinde yeteri kadar bir dönüşüm sahibi olmamız, yani makine öğrenimine bizim kitlemizin, değerli kitlemizin ne olduğunu anlatabilmemiz gerekiyor. Sizin düşük bir bütçeniz varsa, yeteri kadar sektörde marka bilinirliğiniz yoksa, bir performans maksimum kampanyası için yeteri kadar YouTube'da o kampanya kurgusuna yönelik videonuz, görüntülü reklamlar için bannerlarınız yoksa şayet bu durumda performans maksimum kampanyalarından iyi performans elde edemeyebilirsiniz. Bu durumda arama ağında kalmanız daha doğru olacaktır. Ama marka bilinirliğiniz var, iyi dijital varlıklara sahipsiniz ve bunları doğru bir şekilde kampanya kurgusu içerisinde verdiniz. Bu durumda performans maksimum kampanyaları çok daha düşük bütçelerle fayda sağlayacaktır size. Buna göre değerlendirin ama yeteri kadar bütçeniz varsa, web sitenize yeterince dönüşümünüz varsa şayet mutlaka arama ağı ve pmax kampanyalarını bir arada kullanın. Elde edeceğiniz sonuçlar çok çok daha iyi olacaktır.